Evet arkadaşlar, bugün Super Bear Adventure'da kaplumbağa köyünü bitireceğiz. Aslında ben bu oyunu bitirdim fakat o zaman YouTuber olmadığım için bu oyunun videosunu çekemedim. Fakat şimdi YouTuber olmanın yolunu buldum. Ve neden olmasın deyip hemen YouTube videoları çekmeye başladım. İlk videoma umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Bu videoda kaplumbağa köyünü bitireceğiz. Ne? Hiç anlamıyorum ben İngilizceden. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de size bir bilgi vermek istiyorum. Vereceğim bilgi aslında benim video programımla alakalı. İlk şimdi şöyle yapacağız. 50 like gelirse parti yerine gideceğiz arkadaşlar. 100 like gelirse Kar Vadisi'ne bitireceğiz. 150 like gelirse bir map açıyor. 200 like gelirse yarış dünyasına gideceğim. Ama 250 like gelirse kovanı bitireceğiz arkadaşlar. Böyle oyunu bitireceğiz. Sonra size bak ve göstereceğim. Şu an bildiğim bug'lar çok az sayıda. Sanırım sadece 2 tane bug biliyorum. Şimdi hiç like almadık. Shorts videolarım 2 like almıştır. Bana ilk like atan ve ilk yorum yapan arkadaşıma teşekkür ediyorum. Adını öğrenip hemen ben adını öğreneceğim, bakacağım bir. Sonra hemen adını paylaşacağım arkadaşlar. YouTubers. Bilmiyorum ama bir bakacağım. Adı Mustafa Zehiroğlu'ymuş. Ona çok teşekkür ediyorum gerçekten. Like attım ona. Bana bir tane like atmış, bir de yorum yapmış. O mu attı bilmiyorum ama büyük ihtimalle o atmıştır. Çünkü bana yorum da yapmış.
Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Hadi. Şimdi ilk yapmamız gereken şey kaplumbağa köyüne gitmek. Şöyle gidelim. Ha, bu arada bir videomda da şey yapacağız. Backrooms'a gideceğiz.
My ex is already an orca, and you're
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bir videomda Backrooms'a gideceğiz. Bu YouTuber'lık ömrümde, yani hayatımda bakalım ne kadar like ve abone alacağım. Gerçekten YouTuber'lığım uzun sürmez belki ama sürer ya, neyse. Arkadaşlar çok çekerim, bulabildikçe video çekeceğim arkadaşlar. Bu arada telefonumdaki uygulamalar serisinde hangi telefonumdaki uygulamaları göstereceğim. O videonun yorumuna hangi telefonumdaki uygulamalardan hangi oyunu oynamamı isteyebilirsiniz. Ben de seve seve oynarım tabii ki. Şimdi kurtarmamız gereken ayılar var arkadaşlar. İlk önce ben sudaki ayılardan başlamak istiyorum aslında. Şöyle bir tane dedim. Aslında suda iki tane saklanmış şey ayı var. Şunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Arılar suda yüzebiliyor muydu ya? Arılar suda yüzebiliyor muydu? Bilenler yoruma arkadaşlar, gerçekten ben hiçbir şey anlamadım. Neyse arkadaşlar, bir tane ayıyı kurtardık gördüğünüz üzere. Şimdi bir tane ayıyı kurtaralım. Bu arada karakterim güzel olmuş mu? Eğer güzel olmuşsa yoruma yazmanızı rica ederim. Evet arkadaşlar, bir tane gizli çıkartma göstermek istiyorum. İlk önce sudaki bir tane daha ayı var da ilk önce çıkartmanın yerini göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu an hemen önünde duruyoruz. Şuradan girdiniz mi? Burada bir tane çıkartma var. Üstüne atladınız mı otomatik alınıyor. Bunu çoğunuz biliyordur fakat ben bilmeyenler için ve yani yeni oynamaya başlayanlar için bunu göstermek istedim. Bununla bir tane çıkartma bu Bu gösterdiğim yerde bir tane çıkartma var. Buradan bulabilirsiniz çıkartmayı. Bu arada arkadaşlar 500 like'a gerçek yüzümü gösteriyorum. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer gerçek yüzümü görmek istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Şuradan çıkabilirsek. Heh. Gördüğünüz üzere bir tane daha ayıyı özgür bıraktık. Bu kolay kurtarması kolay olan ayılardan biriydi. Önceki kurtardığımız da çok kolaydı gerçekten. Şimdi arkadaşlar Bob adlı ayıyı kurtarmaya gidiyorum. Çoğunuz Bob'u tanıyordur. Bu arada çoğunuz biliyordur ki Kar Vadisi'ndeki akan şelale donmuş yani. Onun arkasında bir tane geçit var. Oradan gidiyorsunuz. Bizim koca Chica donmuş. Onu çoğunuz görmüştür arkadaşlar. Ben de videoda öğrendim de. Haberim yoktu hiç yani. Videoda paylaştılar. Ama gerçekten sadece donmuş bir Chica. Ödül falan yok yani. Varsa bile bana gelmedi, bilmiyorum. Bu oyunu oynayanlar bu oyun hakkında da çok şey biliyor olsa gerek. Ama uzun süredir oynuyorsalar yani. Ben bayağıdır oynuyorum, hatta bitirdim bile. Gel lan. Heh. Evet arkadaşlar, Bob'u kurtaracaktık aslında ama başka birine denk geldik. Hazır gelmişken de kurtaralım yani arkadaşlar. DJ'yi kurtardık mı bilmiyorum arkadaşlar. Tamam, anahtar geldi. Evet arkadaşlar. Doktor Christopher sanırım adı. Onu da kurtardık.
Всем привет! Позвольте.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere birini daha kurtardık. Şimdi şuradan biri vardı şurada. Kurtarmamışım onu. Şimdi onu kurtaracağız arkadaşlar.
Sanırım bu dönmeli yer para amaçlı gerçekten arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere DJ Perry adlı birini kurtardık. Yani bir tane daha iyi kurtardık arkadaşlar. Hızlı ilerliyoruz gerçekten. Gerçi önceden oynadığım için hızlı ilerliyorum. Yani öyle düşünüyorum. Şöyle paraları toplayalım da parayla kurtarılacak olan ayıyı kurtaralım. Şuradan çıkalım. Şunu da gebertelim. Bu arada bu oyunu oynayanlar like atabilir mi? Atarsalar çok mutlu olurum. Arkadaşlar aslında iki kişilik beraber Super Bear oynayacaktık ama geçemedik şu an. Çekemedik çünkü işimiz oldu arkadaşlar. Neyse şöyle paraları da toplayalım. Şimdi bir tane baba ayıyı kurtaracağız. Tamam, şunu kestik arkadaşlar. Şimdi bakın hemen orada, hemen orada. Size de çok kolay bir şey göstereceğim arkadaşlar. Çoğunuz zaten yapabiliyordur. Yapamayanlar için bir şey göstereceğim. Burada paraları toplayıp önemli olacak. Aşağıda da var. Şurada. Şurada. Ama şöyle hayır, hayır, tamam. Tamam. Tamam arkadaşlar, şuradaki paraları toplayacağız. Hop hop. Allah, geberdik Allah. Yani bana. Tamam arkadaşlar, 111 TL'ye vardık şimdiden. Şöyle çıkalım.
Çok hasar aldığımı düşünenler yoruma, gerçekten çok hasar alıyorum. Oha oğlum oha oha. İki kişi dolaştılar lan. Oha ne diyor oğlum? Şunu keselim de. Ah. Tamam. Arkadaşlar çoğunuz biliyordur ki şuradan şuraya küp koymak zorunda değilsiniz. Direkt uçtan zıplattınız mı zaten başarıyorsunuz. Bunu çoğu kişi başarıyordur yani, ben başarıyorum. Başaramayanlar için o kolay taktiği kullanabilirler. Evet, gördüğünüz üzere Bob adlı bir tane arkadaşımızı kurtardık. Şimdi
Всем привет! Позвольте представить.
evet arkadaşlar, şimdi şuradaki bir tane ayıyı kurtaracağız. Ondan sonra iksir golemi ya. Kaplumbağa golemiyle savaşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu da kolaylarından birini bulsanız yeter. Gerçekten. Tamam, bunu da kurtardık arkadaşlar. Şimdi savaşa gidiyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Arkadaşlar şunu aldınız değil mi? Çok saklanmaya çalışmış ama olmamış. Belki. Belki. Evet arkadaşlar, şimdi dövüşteyiz. Kaplumbağa golemi. Bir an beni kurtarmaya geldim. Dikkatli ol. Kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Size saldırdığında saldırılarından kaçının ve karşılık vermeden önce tükenmesini bekleyin. Ayrıca tavana düşen taşlara da dikkat et. Sana inanıyorum bir an. Dikkat et, sana saldırıyor. Tamam, dikkat edelim. Şöyle. Hop bir yere, hadi bir bir. Ah tamam. Hop şu ikiye. Hop bu şu da son 3. Evet, yendik arkadaşlar. Başardın, harika iş. Anahtarı alıp beni kurtarmak için buraya gelebilirsin. Var da bugün erken saatlerde kardeşini burada gördüm. Pek iyi göremiyordu. Umarım onu bulursun. Kardeşinin burada ne aradığını merak ediyorum. Onu bir süredir görmedim. Belki de kış uykusunu yapmıştır. Onu Kar Vadisi'nde aramalıyız. Buradan sonraki varış noktası orası. Evet arkadaşlar, bunu da kurtaracağız.
Evet arkadaşlar, bu birini daha kurtardık. Çıkalım. Şimdi arkadaşlar para toplamalıyız ve son ayıyı da kurtarmalıyız. Unuttuğum bir ayı varsa yorumlarda paylaşın. Şöyle toplayalım paraları. Unuttuğum bir ayı varsa söyleyin, paylaşın yorumlarda. Bu arada videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, kralın olduğu ev orası. Fakat bizim şu an yeterli paramız yok. 125 TL lazım tam tamına. 125 TL'ye sahip olduğumuzda tamamen o ayıyı kurtarabiliriz. Kendisi kral oluyor. Evet arkadaşlar, şimdiden 124 tane paramız oldu. Son bir tane para var, o da orada. Bunu aldık. Evet arkadaşlar, artık o parayı isteyen ayıyı da kurtarabiliriz. Bu arada arkadaşlar, Kar Vadisi de ben bilmeyerek bir tane sticker buldum. Ama bir daha bulabilir miyim? Bilmiyorum, deneyeceğim arkadaşlar. Hop şöyle. Bir tur almak çok güzel ya. Evet arkadaşlar, kralımız burada. Evet, sonuncu ayıyı da kurtardık arkadaşlar. Evet, ayı köyü, kaplumbağa köyü bitti arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İlk önce Kaplumbağa Köyü vatandaşlarına veda edelim. Görüşürüz. Ve videomuzun sonuna geldik. Başar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşürüz.